Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Afra Saraçoğlu'dan yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını seksen birinci bölüm setinden yeni kareleri e, yankı uyandırdı. İşte sizler için çok sevilen görüntüleri videomuza ekledik. Herkes Afra Saraçoğlu'nun Yalı çekimlerini dört gözle bekliyor. Çünkü artık Seyran Yalı'da yaşayacak. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.